E niye yazacak? Sen otobüsünü yıka, şoförlüğünü yap, işine bak, ne yapsan alemiz.
Ama kanun var, kanun yani ona gitmesin.
Allah Allah. Ona da karıştınız. E maske takılı, hasta da değilim.
Hadi al beni de gidelim ya.
Üç tane merdiven sildim geldim ben.
Geç kaldığımız yerler var ama yasak yani, uyman gerekiyor.
Sen iner misin? İnersen gideceğiz.
Çalıştım tamam kızım da. Üç tane merdiven sildim, hasta adam siler mi?
Çok haklısın ama yani yasak varsa da yapacak bir şeyimiz yok.
Ee, e benim işim var, ben çalışmasam acık. Allah Allah, versin parayı. Şoför mü verir, yoksa kim diyorsa o mu verir?
Sen evden çıkman yasak ama bir ile dört arası çıkabiliyorsun sadece. Otobüsler yasak yani.
Versin biri de tamam, biz de gitmek, evde otururuz.
Herkes seni bekliyor.
E beklesin, ne yapacağım bana ne?
Geç kalacağız ama biz şimdi.
Gidecek, mecbur gidecek. Geçen, geçen gün aynı yiyor, aynı yaptı gene bu araba demek. Öbürleri hiç seslenmiyor bu. Numarasını bilsem bunun.
Görevini yapıyor adam. Neyini ne yapacaksın yani?
Aman ne görevi canım aman. He he he.
Allah.
Ne almıyorsun?
Kim götürecek, kim getirecek?
Sen otobüse binmesini biliyorsun.
Göz görmüyor. E ona bilirim, o elli senedir buradayız, bir de ona mı bilmeyelim?
Oraya da git. Kaymakamlığa git.
Gidemedim, gitmiyorum oğlum ben ne bileyim.
Kaymakamlığa git.
Kendimiz yürümeye halimiz yok. Şey, can, kaymakam da. Kaymakam verir mi bana?
Sen kaymakamlığa git de benim yaşım altmış beşi geçmiş, sana maaş var diyor. Sen yeter ki git.
Tamam ben.
Merdiven silmene gerek yok. yedi yüz sekiz yüz milyon maaş veriyor. Yeşil,
O
Demin bir karı
yeşil,
da doğru.
bindi.
yeşil kartlı yapıyor.
O da doğru söylüyor.
Demin bir karı bindi de kestiler.
Yeşil kartlı yapıyor. Senin bütün sağlığınla ilgileniyor.
O da o da.
Şimdi siz bilmeyin deyince sizin sağlığınız için söylüyorum, tamam mı? Ben, ben güçlüyüm. Bu hastalığı kaldırırım, sen kaldıramazsın.
Nasıl kaldıramam oğlum, ben daha hastaneyi bilmiyorum.
Ya hastalık olarak kaldıramazsın diyorum.
Gülüm ben bir hastaneye gittim, gözümü kör ettiler, ben daha ne olsa gitmem. Gitmem ben hastaneye. Öleyim de gitmem.
Kalsın. Eğer bakıma ihtiyacı varsa bir milyar üç yüz milyon maaş veriyor devlet.